Bir zamanlar Türkiye'nin doğusunda zorlu bir sınır bölgesinde görev yapan bir askeri tim vardı. Bu timin bir parçası olan Gökhan, genç yaşına rağmen üstün yetenekleri ve azmiyle kendini kanıtlamış bir askerdi. Gökhan, hem fiziksel dayanıklılığı hem de aldığı teknik eğitimlerle dikkat çekiyordu. Onun hayali, görevini en iyi şekilde yerine getirerek hem ailesine hem de vatanına olan borcunu ödemekti. Bir sonbahar sabahı, tim komutanı Gökhan ve ekibine önemli bir görev verdi. Sınır hattında bir grup teröristin hareketliliği tespit edilmişti ve timin görevi bu tehdidi etkisiz hale getirmekti. Gökhan, silahını kontrol ederken ve ekipmanını hazırlarken bu görevin ne kadar kritik olduğunu biliyordu. Duygularını kontrol altına aldı çünkü bu gibi durumlarda sakin kalmak hayati öneme sahipti. Tim, belirlenen bölgeye ulaşmak için dağlık ve engebeli bir arazide saatlerce ilerledi. Nihayet düşmanın olduğu bölgeye yaklaştıklarında komutanın işaretiyle sessizce mevzilendiler. Herkes tetikteydi. Bir anda sessizliği bozan silah sesleri yankılandı. Çatışma başlamıştı. Gökhan, eğitimlerde öğrendiği tüm taktikleri uygulayarak hareket ediyordu. Hedeflerini dikkatlice belirliyor, hem kendini hem de takım arkadaşlarını koruyordu. Ancak çatışmanın en yoğun anında beklenmedik bir durum yaşandı. Gökhan'ın tüfeği aniden çalışmaz hale geldi. Bu, savaş alanında karşılaşılabilecek en tehlikeli durumlardan biriydi. Silahsız kalmak, bir asker için ölümcül sonuçlar doğurabilirdi. Bir an için Gökhan'ın aklından bin bir düşünce geçti. Ancak aldığı eğitimler, bu tür kriz anlarında nasıl hareket etmesi gerektiğini ona öğretmişti. Paniklemeden hemen siper aldı ve tüfeğini kontrol etmeye başladı. Sorunun tüfeğin mekanizmasındaki bir arızadan kaynaklandığını fark etti. Hızlıca yedek ekipmanını çıkardı ve daha önce defalarca uyguladığı tamir tekniklerini zihninde tekrar ederek işe koyuldu. Ellerinin hızına, sakinliğine ve konsantrasyonuna kendi bile şaşırıyordu. O sırada etrafındaki çatışma devam ediyor, mermiler siperinin yanından geçiyordu. Ancak Gökhan hiçbir şeyin dikkatini dağıtmasına izin vermedi. Dakikalar içinde tüfeğini tamir etmeyi başardı ve yeniden savaşa hazır hale geldi.
Silahını kontrol ettikten sonra takım arkadaşlarının yardımına koştu. Gökhan'ın geri dönüşü timdeki herkesin moralini yükseltti. Onun tüfeğiyle tekrar çatışmaya katılması düşmana karşı baskıyı artırmalarını sağladı. Gökhan, bu süreçte sadece kendini değil, aynı zamanda bir arkadaşını da ciddi bir tehlikeden kurtardı. Keskin nişancı yeteneklerini kullanarak arkadaşına nişan almış bir düşman unsurunu etkisiz hale getirdi. Saatler süren çatışmanın ardından tim başarılı bir şekilde operasyonu tamamladı. Bölge güvenlik altına alınmış, düşman unsurlar etkisiz hale getirilmişti. Operasyon sırasında herkesin gösterdiği kahramanlık takdire şayandı. Ancak Gökhan'ın tüfeğini tamir edip çatışmaya devam etmesi, tim komutanının özellikle dikkatini çekmişti. Operasyon sonrası tim, güvenli bir noktada dinlenmeye çekildi. Komutan, tüm ekibi bir araya topladı ve o gün gösterilen kahramanlıklar için teşekkür etti. Söz sırası Gökhan'a geldiğinde komutan ona dönerek, "Bugün hepimiz senin sayesinde bir kez daha takım ruhunun ve eğitimin önemini gördük. Siper aldığında silahını tamir etmeyi başarmasaydın sonuçlar çok farklı olabilirdi. Senin gibi bir askere sahip olduğumuz için gururluyuz," dedi. Gökhan, komutanının sözlerinden gurur duysa da alçak gönüllü bir şekilde, "Komutanım, bu bizim eğitimlerimiz ve takım çalışmamızın bir sonucu. Hepimiz elimizden gelenin en iyisini yaptık," diye yanıt verdi. Bu sözler, onun sadece yetenekli bir asker değil, aynı zamanda güçlü bir karaktere sahip olduğunu da gösteriyordu. O gece, tim kamp ateşinin etrafında toplandığında herkes birbirine o gün yaşananları anlattı. Gökhan, arkadaşlarının gözünde artık sadece bir takım üyesi değil, aynı zamanda bir kahramandı. Ancak o, bu unvanı hiçbir zaman kişisel bir kazanç olarak görmedi. Onun için önemli olan, görevini başarıyla yerine getirmek ve takım arkadaşlarının güvenliğini sağlamaktı. Bu olay, Gökhan'ın askerlik kariyerinde bir dönüm noktası oldu. Hem teknik becerileri hem de cesareti sayesinde ilerleyen yıllarda daha büyük sorumluluklar üstlendi ve pek çok zorlu görevi başarıyla tamamladı. Ancak her zaman o gün çatışmanın ortasında tüfeğini tamir ettiği anı hatırladı. Çünkü o an ona bir askerin en önemli silahının sadece tüfeği değil, aynı zamanda zekası, soğukkanlılığı ve eğitimi olduğunu göstermişti. Gökhan'ın hikayesi sadece kendi timine değil, eğitimlerde anlatılarak diğer askerler için de bir ilham kaynağı oldu. Onun kararlılığı ve yetenekleri vatan sevgisiyle birleştiğinde imkansız gibi görünen zorlukların bile üstesinden gelinebileceğini herkese kanıtladı.